Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde 6. sınıfın 6. ünitesinin devamını işleyeceğiz. Bugünkü konumuz was were. Was were past tense olarak adlandırılan, yani geçmiş zamanı ifade ederken kullandığımız yapılardır. Genel olarak bakıldığında bu fiiller to be fiilinin geniş zamanda çekimlenmesi sonucu oluşan am, is, are fiillerinin geçmiş formudur. Am, is, was were'ün şimdiki hali, are ise were fiilinin şimdiki halidir. Örneklerimize bakalım. I am in Paris diyorum. Ben Paris'teyim. Şu anki durumdan bahsediyorum. Ama bu cümleyi I was in Paris last month. Geçen ay Paris'teydim diye kurduğumda was fiilini kullanırım. Am was'a dönüştü. Neden? Last month diyorum. Geçen ay. Geçmiş zamandan bahsettiğim bir durum. She is the president. O başkan. Şu anki bir durum. Şu anki mevkisinden, statüsünden bahsediyorum kişinin. Ama she was once the president. O başkandı. Bir zamanlar başkandı. Once bir zamanlar demek. Geçmişteki bir statüden bahsettiğim için she is yerine she was kullandım. Şimdi bu durumu örneklerimizle daha da pekiştirelim. Öncelikle olumlu cümlelerin nasıl yapıldığına bakalım. Was ve were ile olumlu cümleler. Önce cümleye özne ile başlayacağız. I, he, she, it öznelerimiz ve we, you, they öznelerimiz. Özneleri ikiye ayırdık. I, he, she, it ise was gelecek. Hemen ardından we, you, they ise de were yardımcı fiilim gelecek. Ve was ve were'ün olduğu cümlelerde devamında daima bir noun, bir isim olmalı. Bu cümlelerde fiilimiz, eylemimiz olmaz. Türkçedeki mek mak içeren fiillerimiz bulunmamaktadır. Durumları, konumları, statüleri bahsederken kullandığımız kalıplar olduğu için isim kullanırız. Örneklerimize bakalım. I nokta nokta at home last night. Geçen akşam evdeydim diyor. Last night, geçen akşam. I was. Hemen ardından at home. Nerede olduğunu belirtmiş, konum belirtmiş. Bakın bir fiil kullanılmadı cümlede.
We nokta nokta happy. Biz mutluyduk. Geçmiş zaman we'de were geliyor. We were happy. Biz mutluyduk. Happy bir sıfat. Burada ise bir durumdan bahsettik. Yine were kullandık. She nokta nokta 8 years old last year. Last year yine geçen yıl 8 yaşındaydı. 8 years old. Geçmiş olduğu için she was 8 years old. Olumsuz cümlelerimize geçelim. Olumsuz cümlelerimde ise yine I, he, she, it öznelerimiz ve we, you, they öznelerimiz ikiye yine ayırdık. Bu sefer olumsuz olacağı için was ve were'ü olumsuzlaştıracağım. Wasn't, weren't. Bu ikisi was not ve were not'ın kısaltılmış halidir. Not'la cümleyi olumsuzlaştırdım. Ve yine hemen ardından noun bir isimcik geliyor. I nokta nokta brave 2 years ago. 2 yıl önce, ago önce demek, cesur değildim. Olumsuz yapacağım. Wasn't. You nokta nokta lazy. Sen tembel değildin. You weren't. The party nokta nokta boring last night. Geçen akşam parti sıkıcı değildi. Buradaki öznemiz parti. Cansız bir varlık olduğu için cansız varlıklara biz it diyoruz. O zaman wasn't olacak yine. Olumsuzu wasn't. Parti geçen akşam sıkıcı değildi. Gelelim soru cümlelerine. Soru cümlelerinde ise yardımcı fiillerimiz başa gelecek. İlk yardımcı fiilimiz was, diğeri were. Was'da yine I, he, she ve it öznelerim kullanılıyor. Were'de ise we, you, they öznelerim kullanıldı. Ve yine ardından noun, isim geliyor. Örneklerimize bakalım. Nokta nokta she at the meeting yesterday. Yesterday dün. Dün o toplantıda mıydı? Yine bir konumdan bahsetmiş. Geçmiş zamandaki bir konumdan. Öznemiz she olduğu için was olacak. Was she at the meeting yesterday? Bu tarz sorulara bir olumlu bir olumsuz cevap verebiliriz. Eğer cevabımız olumluysa yes, she was. Olumsuzsa ise no, she wasn't. Yine yardımcı fiilimi no olduğu için olumsuz yaptım.
Nokta nokta you frightened. Sen korktun mu? Bir fiilim var. Pardon. Sen korktun mu? Bir sıfatım var. Yine durum cümlesi. Were you frightened? Yes, I was. Evet, korktum. Cümlem olumlu olduğu için was'la bitirdim. Bir de şurada dikkat etmem gereken nokta were you diye sordum, sen diye sordum. I was diye cevap veririm. Buna dikkat edelim. Nokta nokta the weather rainy in İzmir. Hava İzmir'de yağmurlu muydu? Hava cansız bir varlık olduğu için was'la yine soruyorum. Was the weather rainy in İzmir? No, it wasn't. Cevabım olumsuz, wasn't dedim. It was windy. Hayır, yağmurlu değildi, rüzgarlıydı. It was windy. Şimdi ise ordinal numbers, sıra sayılarına geçiyoruz. Sıra sayıları varlıkların birbirine göre kaçıncı sırada olduklarını belirtir. Biz de bunların İngilizce karşılıklarını öğreneceğiz. Buradaki kural sayıların çoğu sonuna TH eki alır. Bakın 4 rakamına bakın. Fourth, TH eki almış. Yalnızca birinci, ikinci ve üçüncü derken farklılık var. Örneğin bir rakamı one ama ben birinci derken first diyorum. 2, two, ikinci derken second diyorum. 3, three, üçüncü derken third diyorum. Ve rakamla yazarken de rakamların ya yanına ya da üstüne bunların son bitiş iki harfini yazıyorum. S, T, N, D, R, D şeklinde. Ama geri kalan rakamların hepsinde 4, 4, fourth, T, H. Rakamın sonuna sadece TH getiriyorum. Ve yazıyı da aynı değiştirmeden TH getirerek yazıyorum. 5, fifth. Sadece five'da fifth oluyor. Ona dikkat edelim. Yine sonunda TH var. Rakamın da sonunda TH var. 6, 6, sixth. 7, seventh. 8, eighth. 9, ninth. 10, tenth. 9'da da sadece sonundaki E harfi düşmüş. Tek fark burada. Devam edelim. 11, eleventh.
12, 12th. Yine burada da rakamım normalde 12, V ile bitiyor. Ben V'yi düşürüyorum. 12 yazıyorum ve yine sonuna TH ekliyorum. Buna dikkat edelim. 13, 13th, 14, 14th, 15, 15th, 16, 16th, 17, 17th, 18, 18th, 19, 19th, 20, 20th. Burada da 20 Y harfiyle bittiği için Y harfi bitenlerde Y düşer. Yerine IE gelir. Buna dikkat edelim ve yine sonuna TH ekini ekliyoruz. İki ya da daha fazla basamaklı sayılarda da en son söylenen sayı sıra sayısı olarak söylenir. Örneğin 21. 20'yi normal söylüyorum. 21, 21. 21. derken 20 yine aynı. Bir kısmında birinci, Türkçe'de de aynı. Birinciyi sıra sayısına çeviriyorum. Birinci first'ü, 21st. Ve ST'yi rakama ekliyorum. Çünkü neydi? 1 ve 2, 3'te son iki rakam farklıydı. Yazılışı da farklıydı. Onları ekleyecektim. 22, 22. 22. 22nd. İkinci second. Rakama da ND ekledim. 23, 23, 23rd. RD ekledim rakama. Üçüncü, 23. Third şeklinde yazdım. 30, 30 neydi? Sonu Y ile bitenlerde Y düşüyordu. Yerine IE geliyordu ve yine TH'yi ekliyordum. 30, 30. 40, 40th, 40. 50, 50th, 50. 60, 60th, 60. 70, 70th, 70. 80, 80th, 80. 90, 90th, 90. 100. derken ise 100. Sadece sonuna TH eki ekliyoruz. 100. Evet, telling the years. Yılları söyleme. İngilizce'de yılları okurken ikiye ayırarak yapacağız. Birincisi 1000 ile 2000 yılları arası ikiye bölünerek okunur. Bakalım 1881 yılına. İkiye böldüm 1881 şeklinde. 18 neydi? 18, 81, 81, 1881, 1999, 1999 şeklinde ikiye böldüm. 19, 19, 99, 99. Bir de şu yıla bakalım. 1905. Arada 0 varsa yine ikiye böldüm. 19 05 şeklinde. 19, 19, 05. Bu şekilde 0 giriyorsa araya o 5, 5. 1905 şeklinde okuruz. Gelelim ikinci kuralımıza. 2000'li yıllardan sonra tarihler için okuma şekli biraz daha farklıdır. Bakalım. 2012. 2000 diyorum Türkçedeki gibi. 2000, 2000, 2000, 2000, 2012. 12'yi ekleyeceğim. 12. 2012. Ben bu tarihi ilk kuraldaki gibi de yapabilirim. 20-12 şeklinde. Öyle yaparsam 20, 20, 12, 12. İki türlü de karşımıza çıkabilir. 2021, 2021, 21. İkiye bölerek yapalım. 20-21 şeklinde. 20, 21. İkisi de doğrudur. Hangisi karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Genelde 2000'li yıllardan sonra bir bütün olarak da okuma söz konusu olabiliyor. Telling the dates. Tarihleri söyleme. What is the date today? Bugünün tarihi nedir? Sorusu. Bu soruya İngilizce nasıl cevap veririz? Gelin birlikte bakalım. Bu soruya iki türlü cevabımız var. Birinci kuralımız, örneğin 5 Nisan 1872. Bu tarihi öncelikle rakamla başlıyoruz. Yani ayın kaçıncı günü olduğunu söylüyoruz. Önce 5. derken the'la başlıyorum. Rakamı sıra sayısıyla yazacağım. Fifth, the fifth of, of'la bağlıyorum. April. Ayı yazıyorum. Virgül, ardından da yılı yazacağım ikiye bölerek. 18, 18, 72, 72.
Diğer tarihimize bakalım. 20 Ağustos 2012. 20. diye başlıyorum. The 20th of kullanmayı unutmuyorum. August virgül ve yılı yazacağım. İster ikiye bölelim. 20 12 20 12 ya da 2000 şeklinde de söyleyebilirim. 2000 2012 12. Diğer kuralımız ise yine 5 Nisan 1872 diyorum. Önce ayı söyleyeceğim bu sefer. April the 5. ardından kaçıncı günü olduğunu. Fifth. April the 5th. Şimdi yine yılı söyleyeceğim. 18 18 72 72. Diğer tarihim neydi? 20 Ağustos'tu. 2012. Önce ayı yazıyorum. August the 20. 20th. Ve yılı yazdım. İkiye bölerek yazalım. 2012. Evet, ya önce ayın kaçıncı günü olduğuyla başlarım. Of'la bağlayıp ayı yazarım ya da önce ayı yazıp kaçıncı günü olduğunu yazarım. Tercih bize kalmış. İki türlü de doğru. Sadece burada dikkat etmemiz gereken nokta sayma sayısı kullanarak, örneğin burada 5, 20 sayma sayısı olarak kullanılsa bile yazılışta söylerken sıralama sayısı 5. 50th, 20. 20th ve bir önceki örnektekilerde de yine the 50th of, the 20th of şeklinde sıra sayısı ile ifade etmemiz gerekiyor tarihleri. Evet, dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.